Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere IKEA'dan aldığımız boncuk oyunumu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Boncuk oyunun içinde böyle boncuklar var, renkli renkli. Ondan sonra böyle bir tanesi kalp olmak üzere çalışma şeyleri var. Diğerleri de büyük kare ve daire. Sonra biz bu boncukları buraya dizdikten sonra, figürümüzü bitirdikten sonra bu yağlı kağıdı üzerine koyuyoruz ve birkaç saniye, birkaç dakika boyunca ütülüyoruz. Arkadaşlar benim bazı yaptıklarımın bazıları bunlar. Böyle bir aslan yaptım. Böyle. Böyle bir renkli kalp yaptım. Ve en sonda böyle bir Disney karakteri olan Goofy'yi yaptım. Şimdi ben de size bunda fare yapacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi faremizi yaptık. Ütüleme aşaması için anneme bırakıyorum faremizi. Ve önce bunu koyuyorum. Annem şimdi faremizi ütüledi. Biz bu yağlı kağıdı faremizin üzerinden çok yavaş bir şekilde çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, faremiz çıktı. Buraya bir tane yaramazlık yapıp boncuk gelmiş. Şuraya atıyoruz. Şimdi çok yavaş bir şekilde şimdi de faremizi çıkarıyoruz. Faremiz bu şekilde çok tatlı oldu. Bakın. Evet arkadaşlar, çok güzel bir fare oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.